Açıyorum. Toplantı yeter sayısı vardır. Görüşmelere başlıyoruz. Gündeme geçmeden önce 3 sayın milletvekiline gündem dışı söz vereceğim. Gündem dışı ilk söz 6 Şubat afetinden sonra Adıyaman'da yapılan çalışmalar hakkında söz isteyen Adıyaman Milletvekili Mustafa Alkayış'a aittir. Sayın Alkayış, buyurun.
Değerli başkanım, kıymetli milletvekilleri, huzurun ve barışın şehri Adıyaman'ımız adına sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. 6 Şubat depreminden sonra ilimizde yapılan çalışmalar hakkında genel kurulumuza ve aziz milletimize bilgi aktarmak için söz almış bulunmaktayım. 6 Şubat'ın vurduğu, yıktığı şehirlerden bir tanesi de maalesef şehrimiz Adıyaman. Adıyaman'ımızda 6 Şubat depremi vesilesiyle 8561 kardeşimiz hayatını kaybetti. Yaklaşık 17.000 kardeşimiz de yaralandı. Hayatlarını kaybeden hemşerilerime Allah'tan rahmet, yaralılarımıza tekrar şifalar diliyorum. Yaşanan felaketin büyüklüğü hakkında bilgi sahibi olmak istersek, ilimizde bulunan toplam 115.067 binanın 33.112 tanesi yıkılmış, acil yıkılacak veyahut da ağır hasarlı olarak tespit görmüştür. İlimizdeki bağımsız bölümlerin %28'i bu durumdadır ve bir şehrin %30'u, yaklaşık %30'u yıkılmıştır. Deprem anından şu güne kadar bütün çalışmalarda görev almış olan bir kardeşimiz olarak yaptığımız çalışmalar hakkında da bilgi sunmak isterim. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, depremden sonra kurmuş olduğumuz 58 konteyner kentte 119.508 hemşerimiz barınmaktadır. Geçici barınma merkezi dediğimiz bu alanlar geçici olarak oluşturulmuş ve aşağı yukarı asgari bütün beklentilere cevap vermek için kurulmuştur, oluşturulmuştur. Depremden dolayı ilimizde 683 derslikten 200 eğitim ve öğretim kurumumuz kullanılamaz hale gelmiştir. Bu kapsamda barınma merkezlerimizin oluşmasından hemen sonra 4008 derslikten oluşan 363 eğitim ve öğretim kurumumuz onarılmış ve eğitime geçilmiştir. Türk Kızılayı tarafından ilimizde 9145 ihtiyaç sahibi aileye sosyal yardım kartı verilmiştir. 200 66.836 ailenin yararlandığı 570.664 gıda kolisi hemşerilerimize ulaştırılmıştır. Hane yardımı, vefat yardımı, kira yardımı, taşınma yardımı ve diğer sosyal yardımlarla beraber ilimizde 5 milyar 889 milyon 899 bin 264 liralık ödeme gerçekleştirilmiştir. Bakanlıklarımız ve kurumlarımız tarafından görevlendirilen 178 profesyonel ekip ile 96.168 kişiye, yani yaklaşık 100 bin hemşerimize psikososyal destek sunulmuştur. Merkez ilçemiz dahil 9 ilçemizde 44.352 kalıcı konut devam etmektedir. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla gerçekleştirilen kura töreninde 2443 konutumuzun kurası çekildi ve hak sahibi olan 2443 hemşerimize anahtar teslimi yapılmış oldu. Böylelikle depremin üzerinden bir yıl geçmeden depremden dolayı mağdur olan hemşerilerimize kalıcı konutların verilmesi, ulaştırılması süreci başladı. İnşallah devamı da gelecek. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, kalıcı konutlarla ilgili hususta özellikle yerinden dönüşümle ilgili de birkaç husus söylemek isterim. Yerinden dönüşüme hemşerilerimiz büyük ilgi gösterdiler. Şu anda ilimizde 22.448 hemşerimiz yerinden dönüşüm için müracaatta bulunmuş durumdadır. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, depremin etkilerini azaltmak, izlerini silmek ve şehrimizi yeniden ayağa kaldırmak için devletçe, milletçe büyük bir gayretin içerisindeyiz. Depremin tüm zararları giderilene kadar, son depremzede kardeşimiz de kalıcı konutuna kavuşana kadar bu gayretimiz kararlılıkla artarak devam edecek. Milletimiz müsterih olsun. Sorunları yakinen biliyoruz. Sahadayız. Sürecin ilk anından şu ana kadar bakanlarımız, milletvekillerimiz, hükümetimiz, hepimiz sahadayız ve inşallah depremi bütün etkilerini ortadan kaldırıp yıkılan şehrimizi eskisinden daha mamur, eskisinden daha görkemli hale getireceğiz. Ümit varız, inşallah yarınımız bugünümüzden daha iyi olacak diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Başkanım teşekkür
Sayın Alkayış, teşekkür.